Şimdi bunu okuyayım.
Hı hı.
Sürekli DASK yaptırıyordum. Son yaptırmadım. Son kez yaptırmadım. Yani son seferinde yaptırmadım.
Son, evet.
İzmir depreminde evim yıkıldı.
Yani çok talihsiz olmuş.
DASK ödeme yapar mı diye de soruyor.
Maalesef yani orada çok talihsiz olmuş gerçekten.
Bunu da bilerek okudum bu soruyu zaten. Yani ya çünkü şöyle bir bana da geliyor.
Evet.
Yani çevremden de geliyor. İşte okuyuculardan ya da izleyicilerden de geliyor. Yıllardır yaptırıyoruz, yaptırıyoruz, yaptırıyoruz. Bir şey olmuyor işte. Dünya kadar hani para ödüyoruz. İşte 15 yıldır ödemişim. Bir okuyucum çıkarmış. 15 yıl ben şu kadar para ödedim. Üstünü de yaptırmış.
Evet.
Ciddi bir para. Yani diyor ki boşu ödüyorum diyor, yaptırmadım. Ama mesela bunu özellikle
Ama Noyan Bey, tam bunun için hazırlanıyoruz.
Evet.
Biz yani diyoruz ya, bir gün Allah korusun en kötüsüne hazırlanıyoruz. 20 senedir işte 20 sene önce kuruldu biliyorsunuz DASK 99 depreminden sonra en büyük hasarı İzmir'de ödedik biz. 435 milyon. O gün için hazırlanıyorduk zaten o kısımda. Dolayısıyla 20 senede olmayan şey 20. sene maalesef oluyor. Hatta hatırlar mısınız 99 depreminde işte Yalova'da olduktan çok kısa bir süre sonra tekrar oldu.
Evet. Evet, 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 evet.
Yani burada oldu da bu ihtimal artık kalktı diye.